Bugün sizlerle çok pratik, yoğurtlu, meyveli ve kuru yemişli bir atıştırmalık tarifi paylaşacağım. Bunun için öncelikle büyük bir kaba iki su bardağı yoğurt ekliyoruz. üç yemek kaşığı bal ekliyoruz. Bir çimdik tuz ekliyoruz. Ve en son olarak bir çay kaşığı kadar vanilya aroması ekleyeceğim. Ve bunların hepsini iyice karışana kadar çırpacağız. Evet, yoğurtlu karışımımız hazır. Şimdi meyveleri hazırlayacağız. Şimdi bir mangonun yarısını küçük küçük parçalara ayırıyorum. Ayrıca büyük çilekleri dilerseniz ikiye bölebilirsiniz. Diğerleriyle eşitleyebilmek için boyutlarını. Cevizleri rondodan geçireceğiz. Bir tepsiye yağlı kağıt koyuyoruz ve üzerine öncelikle hazırlamış olduğumuz yoğurt karışımını döküyoruz. Evet, şimdi üzerine meyveleri yerleştireceğiz. Şimdi Antep fıstıklarından üzerine serpeceğiz.
En son olarak rondodan geçirdiğimiz cevizleri üstüne serpeceğiz. Yoğurtlu atıştırmalığımızın üstünü streçle kaplayacağız ve bu şekilde buzluğa koyacağız. üç saat bekleyeceğiz.